Bayanlar Futbol Ligi'nde ilk sezon ilk final Dinarsuspor Acarlarspor mücadelesi. Maçın hakemi Lale Orta, yardımcıları Alev Aka ve Filiz Toptaş. Karşılaşmaya Acarlar Sporlu futbolcuların vuruşuyla başlandı. Ayfer Alev'le gelişiyor Dinarsuspor atağı. Elle müdahale Yasemin'den ve Lale Orta penaltı noktasını gösteriyor. Topun gerisinde Meral vuruşunda top dışarı gidiyor ve öne geçme şansını penaltı vuruşundan Meral'le değerlendiremiyor Dinarsuspor ve karşılaşmada on yedinci dakika Sevgi'nin golü, Dinarsuspor bir Acarlarspor sıfır oluyor durum. Beraberlik arayışları Acarlar Spor'da. Şehnaz, kaleci Ayfer'i aşan top, son dokunan Revane ve durum bir bir. Maçta yirmi dördüncü dakika. Karşılaşmada ikinci yarı Alev'in pası, ceza alanının orta İlknur'dan, kalecinin müdahalesi, son vuruşu yapan Feride ve durum iki bir oluyor. Dinarsuspor iki, Acarlarspor bir, dakika elli dört gol Feride. Ve maçta elli yedinci dakika Melek vuruşu güzel, fark ikiye çıkıyor. Karşılaşmayı Dinarsuspor üç bir kazanıyor ve şampiyon oluyor.
Şu anda çok mutluyum. Duygularımı kelimelerle ifade etmeme imkan yok. Zaten parolamız şampiyonluktu. Rakibimin bu kadar güçlü olacağını bilmiyorduk. Gerçi yine bizim ikinci takım bir yerde Acarlarspor ama çok iyi hazırlanmışlardı. Biz de çok iyi hazırlandık. İlk yarı bir bir bitti, maç gitti sandık bir an. Ama çok iyi bir takımımız var ve sonuçta şampiyonluğa ulaştık. Bir yerde Türkiye'de ilk kez Bayanlar Ligi'nde Dinarsu tarihe geçti şampiyon olarak. Çok mutluyum, teşekkür ederim.